Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Dünyanın gözü kulağı Ukrayna'dayken bir saldırı haberi de Irak'tan geldi. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi'nin Erbil kentini füze saldırısının hedefi oldu. İ K B Y hükümetine bağlı terörle mücadele birimi tarafından yapılan yazılı açıklamada, Erbil'i hedef alan saldırıda on iki balistik füzenin kullanıldığını ve füzelerin Irak dışından, ülkenin doğu sınırından fırlatıldığı kaydedildi. Füzelerin Amerika Birleşik Devletleri Konsolosluğu ve Kürdistan yirmi dört isimli kanala ait binanın bulunduğu bölgenin yakınlarına düştüğü açıklanırken, buranın özellikle hedef alınıp alınmadığına dair henüz resmi bir açıklama gelmedi. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı, Erbil'deki saldırıları kınadı, İsrail basını ise füze saldırısının arkasında İran olduğunu yazdı. The Times of Israel'de yer alan habere göre, adı açıklanmayan Amerika Birleşik Devletleri'li bir yetkili, füzelerin İran'dan fırlatıldığını söyledi. İran Devlet Medya Kuruluşu I R N A ise saldırıda, gizli İsrail üslerinin hedef alındığını iddia etti. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.